5 yıl sonra. Begala. Dibe ulaştım. Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatör üzerindesin. Abımızdan iz var mı? Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun? Ne yazık ki hayır. Begala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam. Anlaşıldı. Haberdar et beni. Tamamdır. Hey. Saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin? Yok iyiyim ben. Uzakta olamaz. Kısa sürede bulamazsam faydası edeceğim. Onu bulacağım. Pekala. şey buldum. Nedir? Bas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır. Hey, mırıldanıyorsun. <laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmadı. Beni gaza getirme Dre. Beni gaza getirme. <laughs> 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 işte oradasın. Buldum onu. Tamam. Ne durumda? Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Bayağı falanmış. <laughs> Dayı bu konteynerlerle benim işim de bu kapıyı böyle açamazsın ya. Zorlamayla olacak iş değil o. İşte. <laughs> böyle yamulmuş kapıyı. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım 1, 2, üç, Tamam hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım. Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen. Kasa yakında olmalı. Tamam halde. Birini buldum. <laughs> kasa römorkun altına sıkışmış. Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlama. Sonra römorku senin için kaldırırız. Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor. <laughs> Evet. Heh, diğer kasayı da buldum. Biri gitti, biri kaldı. Remorkun içine sıkıca yerleştir, konumuna yaklaştı. Evet, yakında görüşürüz. İnşallah bu kasa sıkıca yerleştirildi. İyi zamanlama, hemen tependeyiz. Ala taşı, iniyor. Evet, iniyor. Tamam, izalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız. Tamam. Halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım. Bir şey arayacaktır. Evet. Ee. Ha, çevresinde döneceğiz. sorun yok. Oksijen seviyene dikkat et diye diye bana gerilim yapma dostum burada. Aradan dayak yiyoruz lan. İki oldu. Tamam gitmeye hazır. Pekala uzaklaş onu kaldıracağız. Hazır olunca çek. Ve başlıyoruz işte. Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter. <laughs> Söz veremeyeceğim. Tamam. Diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi onu da yerleştirelim. <laughs> Burası tamam. Kargunun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı. Tarım. Hey belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın. <laughs> Yok böyle iyi. Bilmek ister misin? <laughs> Bayılırım. Altın üstüne çıktığında bana bildirin. Tamam yerimi aldım. Beni buradan çıkar. Anlaşıldı. Kalkıyor. <laughs> Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakın? Tam zamanında çıktım bu nehirde. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım. <laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle. Beklemedeyim. Evet. Geri dönmek güzel. Ekipmanı yolla. Al bakalım. <laughs> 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 Sağ ol. <laughs> Vay. Bu bayağı işinizi İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun? Adamım. Nasıl gitti? Peki sence? Hepsini topladın mı? Son parçasına kadar. Senin yanında ezik kalıyoruz. Hepinizin çitasını yükseltiyorum. İşte, bir daha daha Keşke Devlet on yıl geriden geliyor. Evet, buna sonra bakalım. Bak Kahramanım. <laughs> daha yeni Hadi, bakalım neler getiriyorsunuz. <laughs> Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Olayı mi? hak ettin. Yok yok, sağ ol. Ofise kalmaktansa her gün dalış yapmayı Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var. Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak? Hı hı. Aa, yapma hayır. Daha ucuza yapan var. Şaka yapıyor olmalısın. Ne yapalım, rekabet çok. Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin? Evet, tabii. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs> Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok ucuz iyi para o, veriyor. Nathan. Bunları eritip para yapmak istemez misin? <laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden. Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı? Tamamdır. Nasıl istersin. Hey, iyi iş çıkarttın. Sağ ol. Hey hey Nate, Nate bekle. Selam. Ne yapıyorsun burada? Eh, sana bir hediyem var. Hediye mi? Nedir bu? Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım. <laughs> Hayır, olamaz. Aa, gemi olduğu gibi duruyor. Öyle mi? Kargosu alınmayı bekliyor. Biliyorsun değil mi? baya ısrarcı birisi. Ve Ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şeyi hariç en iyi adamım. İş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti. Ben başından istekli değilim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı? Hayır tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almasın tamam mı? Ama Nate anlasana bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait. İzin yoksa ben de yokum demektir. <laughs> Nate bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin? Hapiste olmaktan iyidir. Bak beni es geç tamam mı? Ve derim ki sen de yapma. Tamam bu sende kalsın. Bir düşün tamam mı? Fikrimi değiştirmeyeceğim. Düşünmekten zarar gelmez değil mi? Karla'ya ve çocuklara selam söyle Fekala. tamam mı? Aleyküm selam adını, Sen bir düşün yine de. Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Şöyle bir inceleyelim ve bir bakalım da ki Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> hayır, hayır, olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.